Vuruldum yerden yere, günahlara gire gire, ben kaptırdım yanlışlara, ruhum gönlüm aykırır yeter, mahvoldum yarınlara, bir ihtimal gidersem eğer. Bu zaman kabirden beter. Bütün hatalara rağmen kabul edensin sen yine. Nefis ister ol kul köle ama dünya menfaatine sapan olmuş insan ise, unuturken seni de birden bir musibet gelince başa gelir akla değil Allah der. Veremez ki hakka değer, neden hep sola yazar melek? Kayıp etmek istemem derde, neden olmuş rotası kire? Dili döner her bir şeye de, niye dönmez bir kere zikre? Nazar etmiş kendine bile, kalbim temiz diye diye. Bunu bile bile kendine yapar insan. Unutulmam sanar sonu ıslak bir toprak. Pek huzurdur anlayana ona kul olmak. Ne olur dünyaya kanma sakın eyvah. Oh, sakın eyvah. Ha, sakın eyvah. Ay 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 ay.